Ülkü Ocakları olarak çok iyi biliyoruz ki Türk milleti yalnızca Anadolu'da değil, Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'dan Amerika'ya kadar dünyanın dört yanında yaşayan büyük bir ailedir. Bugün maalesef farklı ülkelerde Türk kimliğine karşı ön yargılar, dışlayıcı tutumlar ve adaletsizlikler artmaktadır. Türkler okullarda, iş hayatında ve gündelik yaşamda haksızlıklara maruz kalmaktadır. Biz bu haksızlıkları yok saymayacağız. İşte bu yüzden Türkofobi İzleme Merkezi'ni hayata geçiriyoruz. Bu merkez bir hafıza, bir takip mekanizması ve aynı zamanda bir çözüm adresi olacaktır. Burada özellikle ifade ediyorum. Yurt dışında eğitim için giden öğrencilerimiz, çalışmak için emek veren işçilerimiz, farklı ülkelerde hayat mücadelesi veren ailelerimiz ve bulundukları her coğrafyada Türk kimliğiyle var olan tüm kardeşlerimiz. Asla yalnız değilsiniz. Onların karşılaştığı her sorun bizim sorunumuzdur. Onların yaşadığı her haksızlık bizim mücadelemizdir. Çünkü biliyoruz ki Türk'ün gönlü bir attıkça çözümü de bir olacaktır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin yol göstericiliğinde Ülkü Ocakları yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın her köşesindeki Türklerin yanında olacaktır. Türkofobi İzleme Merkezi, Türk'ün hakkını savunan bir ses, kimliğini koruyan bir siper ve gençlerimiz için yeni bir ufuktur. Ve buradan müjdeliyoruz. Türkofobi İzleme Merkezi çok yakında faaliyetlerine başlayacaktır.